Hoş geldiniz sevgili takipçilerim kanalıma. Geldik Yay burcuna. Bakalım Yay burçları Şubat ayında neler yaşayacak? Umarım güzellikler yaşarsınız. Tüm dilekleriniz gerçekleşir ve bir kart kendiliğinden fırladı geldi. Kartlarımı karıştırırken hatırlatmamı yapayım ilk defa izleyenler için. Kanalıma abone olmayı ihmal etmezseniz çok sevinirim emeklerime karşılık. Tıklayarak izleyin lütfen ve abone olun. Çünkü izlemelerim aşırı derecede düştü. Videonun üstüne ses bırakmış YouTube. Zannediyorum ki herkes tıklamadan izliyor. Onun için izlemelerim görünmüyor ve benim gelirim düştü. Abone olmuyorsunuz, abone sayım yükselmiyor. O yüzden çok fazla kaybım var. Eğer böyle devam ederse bırakmayı düşünüyorum. Yapacağınız tek şey tıklayarak izlemek ve abone butonuna basmak. Yani size bir külfeti yok. Evet canlar ve gönderi butonunu da aktifleştirirseniz gelecek olan videolardan anında haber alırsınız. Özel bakımlar yapıyorum. Özel bakım yaptırmak isteyenler FSA Tarot Instagram sayfamdan bana ulaşabilirler. Instagram sayfamın açıklamasını videoların altına bırakıyorum. Oradan bulabilirsiniz. Evet. Bakalım Yay burçları Şubat ayında sizi neler bekliyor? Umarım güzellikler bekliyordur. Şimdiden iyi izlemeler diliyorum. Evet, ilk kartınız kendiliğinden düştü. Kartları kararken. Dua aziz kartı, yani dua kartı. Elinizi açmışsınız bir konu hakkında, bir niyet hakkında dua ediyorsunuz, niyetiniz hakkında. Mutlaka duyulmuş, karşılığı var diyor, duyuluyor dualarınız. Ki güneş çıktı bakın. Niyetiniz artık her neyse, iş, ilişki, kariyer, eğitim, sağlık, mutlaka ve mutlaka aydınlanma var. Bolluk, bereket var, güzel bir evlilik var. Yani herkesin niyetine göre.
Ve kupa altılısı, şu an hayaller kuruyorsunuz. Belki gelecekle alakalı hayalleriniz var. Belki geçmişte bıraktığınız bir insanı özlüyorsunuz. Bu ara biraz hayal kuruyorsunuz. Ve oturmuşsunuz küs, kırgın, hayatınızdan pek memnun değilsiniz. Bunlar bana yetmiyor. <clears throat> Kupaların dörtlüsünde bana yeni bir fırsat diyorsunuz. Fırsat yanı başınızda, kaldırın ve kafanızı bakın, o fırsatı kaçırmayın. Evet, para şövalyesi, size gelen bir haber. Bu ya iş haberi ya kariyer ya da ilişki, güzel bir haber, ayakları sağlam yere basan, düzgün karakterde bir insan olabilir ilişki olarak, iş olarak da uzun ömürlü bir iş, kalıcı, sağlam bir iş haberi geliyor size. Ve bakın seviniyorsunuz, Joker kartı, çok mutlu olacaksınız. Sıfırdan başlama var burada. Niyetiniz gerçekleşiyor demek ki. Sevinç yaşıyorsunuz, mutlusunuz, uçuyorsunuz adeta havada ama ayaklarınızın bastığı yere dikkat edin. Uyanık olun. Ve ermiş kartı diyor ki sabırlı ol. Mutlaka niyetin gerçekleşecek. Dua et, meditasyon yap, sık sık dua et. Bu ara çok fazla dua et. Dualarının duyulma zamanı zaten. Dua kartı da çıkmış. Niyetin mutlaka olacak. Sezgilerinde de aydınlanma yaşayabilirsin. Ve kader çarkı, bir şeyler artık değişiyor. Kadersel bir döngü bitirmişsiniz. Yepyeni bir dönem başlıyor hayatınızda. Zaten öyle bir döneme girdik. Herkes bir dönem bitirdi. Yeni bir döneme, kadersel bir döngüye başlıyor. Bu da 20 yıl sürecek. Artık kader çarkınız olumluya dönmeye başlamış. Bundan sonra gecikmeler son bulmuş. Mutluluk getirecek yön değişikliği diyor. Ve burada kılıç onlusu, bir şeylere çok üzülmüşsünüz. Ya bir sağlık sorunu var ya burada ihanet var, hayal kırıklığı olabilir. Ama diyor ki böyle bir dönem bitiyor kılıçların onlusunda. Ufukta ışık var, siz henüz görmüyorsunuz. Her şeyin bittiğini düşünüyorsunuz. Ama aydınlanma çok yakında diyor. Güneş doğmak üzere. Bu kadar sıkıntılı bir dönem bitiyor. Nihayet kurtuluyorsunuz.
Yani bu biten bir ilişki, biten bir sağlık sorunu, belki bir alışkanlık ama bitiyor dediğim gibi. Ve kupa kralı, şu ara biraz duygusalsınız, hisleriniz güçlü. Oturmuş düşünüyorsunuz, iyilikseversiniz, belki yardımsever bir insansınız. Sezgileriniz de güçleniyor. Onun için Ermiş diyor ki dikkat et işaretlerine. Ve korku, bakın şeytan kartı. Korku, endişe taşıyorsunuz. Bu korkuya, endişeye gerek yok diyor. Özgüven eksikliğinden kaynaklanan bir endişe, korku ya da üstünüzde negatif bir enerji olma ihtimali var. Nazar filan değmiş olabilir. İşte ama her şeyde de diyor ki gereksiz kaygı, korku çalıştırıyorsun. Bol bol dua et. Mutlaka niyetin çok güzel olacak. Çünkü güneş kartı bunu gösteriyor. Ve aşıklar, karar aşamasındasınız. Bir yol ayrımında olabilirsiniz. Kararsızlık kartıdır da aşıklar kartı ama diyor ki vereceğin karar çok olumlu olacak. Ya hayatının aşkını bulacaksın ki burada güneş doğmuş, çok güzel bir evlilik yapabilirsin. Ya da her neyse tercihin, niyetin mutlaka olumlu gerçekleşecek diyor. Eğer sağlıkta da bir sorun varsa mutlaka düzelecek diyor. Ve kupa sekizlisi, olduğunuz yerden memnun değilsiniz demiştim. Alıp başınızı gitmek istiyorsunuz. Her şeyi geride bırakmak istiyorsunuz. Kupa sekizlisi. Belki yeni yerler keşfetmek istiyorsunuz. Evinizi, işinizi değiştirmek istiyorsunuz. Yaşadığınız yeri, belki şehrinizi, ülkenizi değişiklik istiyorsunuz hayatınızda. Bir yola çıkış var. Fırsat kolluyorsunuz. O fırsat da yanı başınızda. Dikkatli olun diyor. Kaldır kafanı bak, kaçırabilirsin. Ve değnek üçlüsü, beklediğin haberler var. Ayağın sağlam yere basıyor. Sağlam bir zemindesin. Karşıdan gemiler geliyor. Her an limana yanaşabilir ve haberler kapıda diyor. Güzel haberler bu haberler. Dediğim gibi kalıcı ve uzun ömürlü.
Sizi mutlu edecek haberler ki ayaklarınız yerden kesiliyor. Siz şu an elim kolum bağlı, hiçbir şey yapamıyorum diyorsunuz. Ya kapalı bir yerdesiniz ya böyle hissediyorsunuz niyetinizle alakalı ama istersen kurtulabilirsin diyor. Cesur bir seçim yap, olayları net göremiyorsun. Tabii ki kurtulabilirsin, her tarafın kapalı değil. Evet, araba kartı, taşınma ya da yolculuk, seyahate çıkabilirsiniz. Dediğim gibi araba kartı bir başlangıçtır. Bu hayatınızda yapacağınız başlangıç niyetinizle ilgili. Bunu yaparken de bir şeyler öğrenmeniz gerekebilir. İlişki ise belki çevrenizin dışında bir ilişki. İşse yeni bir iş, bir şeyler öğreneceksiniz. Bilmediğiniz bir yerlere de yolculuk görünüyor. Ama gerçekten yapacağınız başlangıç çok iyi olacak diyor. Başarının başkalarınca da onaylanması ve İmparator kartı. Hayatınızda istikrar istiyorsunuz, verimlilik istiyorsunuz, güvende olmak istiyorsunuz. Yani kendinizi güvene almak istiyorsunuz. Sözünüzü geçireceğiniz bir ilişki de olma ihtimali var. Biraz da inat çalıştırıyorsunuz. Bir yerlerde belki bir yönetici konumunda olmak durumu da var. Gerçekleşecek diyor. Evet, her şeyin bittiğini düşünüyorsunuz ama bitmemiş. Bakın, değnek şövalyesi, hızlıca ve ateşli bir haber. Sabırsızlanıyorsunuz. Yakında bir haber var. Haberleriniz geliyor ve Kupa Kralı. Evet. Ya bir şeyleri kaybettiniz ya da olduğunuz yerden, ilişkiden, işten, kariyerden memnun değilsiniz ya da eğitimden değiştirmek istiyorsunuz yaşadığınız yeri ya da tatil istiyorsunuz. Bir kaçış enerjisi var sevgili yaylar. Nerelere gitmek istiyorsunuz? Bir değişiklik düşünüyorsunuz hayatınızda. Ama nedense korku enerji taşıyorsun. Korku enerjisi var. Aslında kararsızlık yaşıyorsun ama karar verdiğin anda mutlaka olumlu olacak. Yeter ki sen karar ver. Ve bakalım kehanet kartımız ne söylüyor?
Ve gevşe diyor. Ne dedim? Karar ver. Gerginsin. Ruhunu, zihnini, bedenini gevşet. Yanlış ve negatif düşünceleri zihninden sil. Huzur ve sevgiyi kabul et demiş. Evet, sakin olun. Sevgili yaylar, gevşeyin. Sizler aceleci, sabırsız, heyecanlı insanlarsınız. Sabrettiğinizde mutlaka her şey güzel olacak. Ermiş de sabırlı olun diyor. Ve 6. çakra, baş melek Metatron, evet. Alın bölgeniz, yani baş bölgenizde bir sıkıntı olabilir. Çakralar, enerji kartlarında sağlık sorunlarını yansıtıyor. Gözlerinize dikkat edin, tansiyonunuza dikkat edin derim. Sevgili dostlar, evet, mutlaka karar verin. Bir de hisleriniz de güçleniyor olabilir. Üçüncü gözünüzde aktive olma ihtimali var. Çünkü sezgiler yükseliyor. Evet canlarım, geldik videomuzun sonuna. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ihmal etmezseniz çok sevinirim. Emeklerimin karşılığı olarak yapacağınız tek şey abone butonuna basmak ve tıklayarak izlemek. Videoları tıklayarak izlemediğiniz için izleme sayım çok çok düştü ve ben emeklerimin karşılığını alamıyorum. Eğer böyle giderse maalesef bu işi bırakmak zorundayım. Evet, dediğim gibi tıklamadan izliyorsunuz herhalde. Bana izleme görünmüyor ve büyük bir kaybım oluyor. Onun için sizden rica ediyorum, lütfen tıklayarak izleyin ve abone olun. Çünkü emeklerimin karşılığını alamıyorum. Bu yüzden de enerjim düşüyor. Ve böyle giderse bırakmayı düşünüyorum. Evet, ayrıca zil butonunu da aktif ederseniz gelecek olan videolardan haber alırsınız. Özel bakımlar yapıyorum. Özel bakım yaptırmak isteyenler FSA Tarot Instagram sayfamdan bana ulaşabilirler. Instagram sayfamın açıklamasını videoların altına bırakıyorum. Oradan bulabilirsiniz. Evet dostlar, güzel yorumlarınızı ve beğenilerinizi de ihmal etmezseniz sevinirim.
Bir dahaki ay videolarda buluşmak dileğiyle. Sevgiyle kalın, sağlıkla kalın, hoşça kalın.